Durum 1 demiş, Türkiye 19 Ekim 1939'da Fransa ve İngiltere ile Ankara'da karşılıklı yardım anlaşması imzaladı. Durum 2, Türkiye 18 Haziran 1941'de Almanya ile saldırmazlık paktı imzaladı demiş. Verilen iki durum incelendiğinde Türkiye'nin 2. Dünya Savaşı'nda izlediği siyasetiyle ilgili olarak aşağıdakilerden hangisi söylenebilir? Mihver devletleri işbirliği yapmıştır diyor. Tarafsızlığını korumak için denge politikası izlemiştir diyor. İki tarafla da anlaşma yapmış arkadaşlar. Müttefik devletlerin yanında savaşa girmiştir demiş. Rusya'ya karşı Almanların yanında yer almıştır demiş. En mantıklısı tabii ki denge politikası izlediğini söyleyen B şıkkı olacak. Türkiye, İngiltere, Fransa ve Sovyetler Birliği ile dostluğunu geliştirmeye çalışmıştır. Ancak Sovyetler Birliği'nin İstanbul Boğazı ile Çanakkale Boğazı üzerindeki bazı talepleri Türkiye'yi Sovyetler Birliği'nden uzaklaştırmıştır. Bu bilgilere göre aşağıdaki ifadelerden hangisine ulaşılabilir demiş. Türkiye'nin Rusya'ya karşı Almanya ile yakınlaştığına, bununla ilgili bir ibare yok arkadaşlar. Rusya'nın tarihi emellerinden vazgeçmediğine, İngiltere'nin Türkiye'de ekonomik destek verdiğine, İngiltere'den hiç bahsedilmemiş. Fransa ile Rusya'nın Türkiye'ye karşı birlikte hareket ettiğini demiş. Yine arkadaşlar bununla alakalı bir cümle yok. Ancak Rusya'nın yani bu sıcak denizlere inme politikasını hala benimsediğine İstanbul ve Çanakkale boğazları üzerinde talepleri olmasından anlayabiliyoruz. Cevabımız B şıkkı olacak. 1939'da Almanya'nın Polonya'ya saldırmasıyla 2. Dünya Savaşı başlamıştır. Türkiye savaşın başlamasının ardından İngiltere ve Fransa ile Üçlü İttifak Antlaşması imzalamış. Ancak Almanya ile de dostluk antlaşması yaparak dengeli bir politika izlemiştir. Almanya'nın 3 gün sonra Sovyetler Birliği'ne saldırmasıyla Türkiye işgal tehlikesinden büyük ölçüde kurtulmuştur diyor. Bu bilgilere göre Türkiye'nin savaşta denge politikası izlemesinin nedeni hangisidir demiş. İngiltere-Rusya ile anlaşması, Amerika'nın atom bombası tehdidi, toprak bütünlüğünü korumak istemesi, İtalya'nın Rusya ile müttefik olması. Tabi arkadaşlar burada dış olaylardan ziyade kendi toprak bütünlüğünü korumak istediği için, ki zaten bir savaştan çıkmıştık. Onun yorgunluğu hala üstümüzdeydi. Bu yüzden de bir başka savaşı göze alamazdık. O yüzden toprak bütünlüğümüzü korumak için savaşa girmekten kaçındık. Cevabımız C şıkkı olacak. İsmet İnönü, Winston Churchill ve ABD Başkanı Franklin Roosevelt ile buluşmak üzere Aralık 1943'te Mısır'ın başkenti Kahire'ye gitti. İsmet İnönü, Türkiye'nin talep ettiği silah ve malzeme ihtiyacının karşılanması durumunda savaşa girmeyi ilke olarak kabul etti. Ancak Türkiye silah ve cephane desteğinin yeterli olmaması gerekçesiyle savaş dışı kalma politikasını sürdürdü demiş. Verilen bilgilere göre İngiltere ve Amerika'nın Türkiye'yi kendi taraflarında savaşa dahil etmek istemeleri arasında hangileri olduğu söylenebilir diyor. Savaşı geniş alanlara yaymak tabii ki Birinci Dünya Savaşı'nda olduğu gibi burada da işlerine yarayacak. Kapitülasyonları genişletmek demiş. Bunu sayamayız arkadaşlar. Türkiye'ye mali yardımda bulunmak yine temel sebepler arasında değil. O yüzden yalnızca biri doğru olarak alacağız. Yani cevabımız A şıkkı olacak.
Türkiye 2. Dünya Savaşı boyunca dış politikasını kendi çıkarlarına göre şekillendirmiştir. Türk liderler ülkenin stratejik önemini ve büyük güçlerle çevrili olduğunu iyi biliyordu. İngiltere ile siyasi, Almanya ile ekonomik, SSCB ile stratejik nedenlerle ilişki kuran Türkiye, savaş boyunca ulusal bağımsızlığını korumayı başardı. Nazi Almanyası ile yapılan kısa süreli görüşmeler bazı düşünürler tarafından yanlış anlaşılsa da Türkiye'nin savaş politikası başarılı olarak değerlendirilmelidir. Birinci Dünya Savaşı'ndaki felaketler göz önüne alındığında Türkiye'nin ihtiyatlı tutumu o dönemde izlenebilecek en doğru politika olarak görülmelidir. Bu bilgilere göre Türkiye Cumhuriyeti dış politikada hangi ilkelere göre hareket ettiği söylenemez demiş. Tam bağımsızlık ilkesi, milli menfaatleri göz önünde bulundurma, mütekabiliyet ve dünyadaki gelişmeleri takip etme demiş. Burada arkadaşlar tam bağımsızlığımızı tabii ki korumak istiyoruz. Gelişmeleri takip ettiğimiz belli. Milli menfaatler tabii ki göz önünde bulunduruluyor. Ancak karşılıklı eşitlik ilkesiyle ilgili herhangi bir bilgiden bahsedilmemiş. O yüzden cevabımız D şıkkı olacak. Churchill Türkiye'nin en geç 1943 yılı sonunda savaşa katılmasını istedi. Buna karşılık Türk devlet adamları şu iki nokta üzerinde özellikle durdular. Türkiye Sovyet Rusya'dan emin değildir ve ondan çekinmektedir. Almanya'nın yenilmesiyle Sovyet Rusya Avrupa'da egemen duruma geçecektir. Türkiye'nin savaşa katılabilmesi için Türk ordusunun malzeme bakımından geniş ölçüde takviyesi gerekir diyor. Buna göre tutumla ilgili hangilerine ulaşılabilir demiş. Rusya'nın Türkiye üzerinde planları olduğu düşünülmekte. Buna ulaşabiliriz arkadaşlar çünkü onlardan çekiniyoruz. Askeri teçhizat yetersizliği denge politikası izlenmesini kolaylaştırmış. Evet, bu bizim için bir bahane olmuş aslında. Rus-Alman ittifakı Avrupa'nın işgaline neden olmuştur demiş. Bunlar arkadaşlar tabii ki Rus-Alman ittifakı değil. Bunlar savaşan iki ülke. O yüzden bunu eledikten sonra 1 ve 2'yi kapsayan A şıkkımız cevap olacak.